Görüntüyüz tabii. Çorumspor, Orduspor mücadelesindeyiz. Ev sahibi takım sol kanattan atak geliştiriyor. Serdar, Salih kafayı vurdu, top dışarıda. Yine Çorumspor atağı var. Şut, yine sonuç yok. İmmet Namık vuruyor. Büyük tehlikeli. Önce Yusuf, sonra Murathan dışarı çeviriyorlar. Orduspor'un serbest vuruşunda kaleci Ali Müslim başarılıydı. Taç atışı kullanıldı. Orta. Kafa vuruşu üstten dışarı gidiyor Salih'in kafa vuruşunda. Cemil ceza alanının içinde Serdar koşuyor. Kaleci Yusuf. Ev sahibi takım değerli seyirciler ilk yarıda etkili serbest vuruş kullanıyorlar. Kaleci Yusuf iki hamlede topu kontrol ediyor. Sinan. Serdar topla buluştu. Vuruşunu yapıyor. Yusuf. Cemil. Serdar. Yine Yusuf. Çorum ataklarında kaleci Yusuf üst üste gelen ataklarda başarılıydı. Ama Çorum atakları bitmiyor. İşte izliyoruz. Yine tehlike var. Yine Yusuf. Yine sonuç alamıyor ev sahibi takım. Taç atışı kullanıldı. Kafa vuruşu, tehlike büyük, filelere gidiyor. Sinan offside pozisyonunda. Karşılaşmanın hakemi Murat Ilgaz ve yan hakemi Can Baytar offside'ı gösteriyorlar. Köşe vuruşu. Yan ağlarda kalan topu izliyoruz. Sinan, Cemil. İlk yarı tamamlanıyor. Gol yok. Çorum'un üstünlüğüyle geçen ilk yarıda ve ikinci yarıdan görüntüler. Ceza alanının içinde top. Murathan topu dışarı çeldi. Sinan. Orta. Ordu savunması yine topu dışarı gönderiyor. Yine köşe vuruşu. Tehlike büyük. Namık ortalıyor. Mükemmel bir vuruş, top ağlara gidiyor. 47. dakika. Serdar bu defa Yusuf'u mağlup etmeyi başardı sevgili seyirciler. İşte tekrar seyrediyoruz Namık ve Serdar'ın güzel vuruşuyla Çorum 1-0 öne geçiyor. Taraftarlar sevinç yaşıyorlar. Gol sonrası yine Çorum ataklarını seyrediyoruz. 1-0 önde. Cüneyt uzaklaştırdı. Fethi karşılık verdi.
Serdar kontrol etmeye çalışıyor. Kaleci Yusuf'ta kalan topu izledik. Uzun kullandı Ordu savunması. Ceza alanının içinde uzaklaştırıyor Çorum savunması topu. Topa sahip olmaya çalışıyor. Tehlike giderek artıyor. Yahya ortasını yaptı. Kaleci Ali Müslüm. Yine sağ kanattan gelişen atakta Ordu atağında sonuç yok. Serdar uzaklaştırdı. Sinan topu kontrol etti. Gürhan'la mücadelede Sinan orta. Salih kafayla indiriyor penaltı noktasının üzerine ama sonuç alamadı ev sahibi takım. Ömer onun pasıyla gelişen tehlike var. Top dışarı gidiyor. Deniz. Ali Müslim, karambol büyük. Çorum kalesinde ve savunma topu uzaklaştırdı. Büyük bir tehlikeydi. Sol kanattan gelişen bir Ordu atağını izliyoruz. Yahya yükseliyor ama kaleci Ali Müslim'i görüyoruz. Selahattin. Topla buluşan Serdar var. Vuruyor üstten out. Çok önemli bir pozisyon. Çok uzaktan bir serbest vuruş Ordu adına, o da sonuç alamadı. Karşılaşmanın son bölümünde Orduspor'un geliştirdiği atakları izliyorsunuz. Sol kanattan kullanılan serbest vuruş. Bomboş pozisyonda Serkan'ın vuruşu kaleci Ali Müslüm'de kaldı. Yine Ordu atağı, yine tehlike var. Bu defa Sinan, Ordulu Sinan yararlanamıyor. Ve karşılaşma bitiyor değerli seyirciler. Tek gol var. 1-0 Çorumspor kazanıyor.